Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın hocam ama sormam lazım. Bununla ne yapacaksınız? Yani şimdi bana emanet ya, başına bir şey gelirse benden bilirler.
Sadece bir şeye bakacağım. Seni zora sokacak bir şey yapmam Mustafa Bey.
Aman hocam, Fikret Bey'i biliyorsunuz. Vallahi emdiğim sütü burnumdan getirir.
Biliyorum, sen merak etme. Zorbalığa maruz kalan öğrencilerin kaygı seviyelerinde artış, yoğun korku, çaresiz ve değersiz hissetme sık görülmektedir. Ders başarısında düşme, konsantrasyon sorunu, okul reddi gibi akademik problemler yaşanabilmektedir. Baş ağrısı, karın ağrısı gibi psikosomatik belirtiler de ortaya çıkabilmektedir.
Tamam. Gerisini yarın halledersin. Geç kalma daha fazla.
Yok ben anneme söyledim, haberi var. Hem bunları bitirmeden çıkamam zaten.
İyi, peki.
Cezayı sevdin galiba. Sen de benden korkmak için bahane arıyorsun.
Yani sen de aniden ortaya çıkıyorsun böyle olur olmadık yerlerde. Hem ne yapıyorsun burada, bütün okul gitti.
Sana yardım etmek istedim.
Ben kendim hallederim.
Bunları da ben alayım o zaman. Benim için de değişiklik olur. Niye inat ediyorsun ki?
İyi tamam. Türlerine göre ayrıldı hepsi. Alfabetik sıraya göre yerleştiriyoruz. Tarih bölümü sende.
Bir şey daha var.
Ha, bilekliği.
Senin için önemli olabileceğini düşündüm.
Haklıymışım. Gülümsedin. Ormanda düşürmüşsün.
Uf, her yere baktım bulamamıştım.
Sihirli bileklik diyeceğim artık buna. Her seferinde bizi bir araya getiriyor.
Daha da önemli. Leyla'nın bilekliğiydi bu.
Yardım edeyim.
Ben kendim yaparım.
Bir kere daha kaybetmek istemezsin. Leyla senin için çok önemli değil mi?
Kardeşim gibi. Kardeşim hatta. Canımdan bir parça. Hayallerimin ortağı. Hayallerimin ortağıydı. Birileri o hayalleri başımıza yıkmadan önce. Kitapları bitirmem lazım.
Eğer gerçekten inandıysanız hayallerinizi kimse yıkamaz. Leyla da bu okula girmek için hak kazanmamış mıydı? Niye gelmiyor? Yanlış bir şey söyledim galiba.
Çünkü onun hayali bu okulun kapısından yürüyerek girmekti. Tekerlekli sandalyeyle değil.
Pardon. Ben seni üzmek istemedim.
Sen beni üzemezsin zaten. Yeterli. Gerisini ben hallederim.